Evet sevgili arkadaşlar, sporun enleri, Spor Dostu Kampüs Vizyonu yolculuğumuzda bu sefer Bayburt'ta, Bayburt Üniversitesi'nde sizlerle birlikteyiz. Yanımızda kıymetli rektörümüz, federasyon başkanımız Profesör Doktor Sayın Mutlu TÜRKMEN Beyefendi var. Sizlerle birlikteyiz, TÜSFED T V'desiniz. Sayın Rektörüm, öncelikle bizi ağırladığınızdan dolayı sizlere teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Sayın Rektörüm. Kıymetli Rektörüm, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Mutlu TÜRKMEN, Bayburt Üniversitesi Rektörü ve Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu Başkanıyım. Aynı zamanda Uluslararası Bocce Konfederasyonu Başkanıyım. Uzun yıllar yüksek öğretimde görev yapıyorum. Farklı disiplinlerde çalıştım. İngiliz Dili Edebiyatı lisans mezunuyum. Çift yüksek lisans, çift doktoralıyım. Ama aktif sporculuk geçmişim ağır bastığı için akademik kariyerde de sporu tercih ettim ve spor doçenti profesörü oldum. iki bin yirmi bir yılından itibaren de Bayburt Üniversitesi Rektörlüğünü deruhte etmekteyim. Bu yıl ikinci dönem için tekrar atandım. Çok uzun yıllar Türkiye Bocce Bowling Dart Federasyonu Başkan Vekilliği ve Başkanlığı yaptıktan sonra geçen yıl oradaki görevimden istifa ederek Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu Başkanlığı'na aday oldum. Orada başarılı bir netice alarak bir yıldır da TÜSF bünyesinde faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Teşekkür ediyorum cevap için Sayın Rektörüm. Yolunuz da açık olsun. Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Rektörüm, bu iki görevinizden bağlamda hem üniversitemizin rektörü hem de Üniversite Sporları Federasyonu Başkanlığı gibi iki önemli görevi üstlenmektesiniz. Bu iki görevli hareketle, kasıtla şunu size sormak istiyorum. Öğrencilerimizin spor faaliyetlerine katılımlarını arttırmak için üniversitemizin hangi önemli adımları atmasını öngörmektesiniz, önermektesiniz?
Tabii biz üniversitede e, stratejik olarak öğrenci odaklılığı değerlerimizin başarı, başına koymuş durumdayız. Doğal olarak bölge olarak sizler de takdir edersiniz ki bu bölge maalesef gençlerimize çok cazip gelmiyor. Gençlerimiz daha fazla büyük şehirlere, deniz kenarına ve batıdaki illere, il algıları yüksek olduğu için teveccüh gösteriyorlar. Dolayısıyla bu algıyı değiştirebilmek adına biz üniversitede öğrenci memnuniyetini temel ilke olarak benimsiyoruz. Çünkü hem öğrenci çekmek hem de nitelikli öğrenciye ulaşabilmek açısından en önemli parametre mevcut öğrencinin memnuniyeti, mezun öğrencinin memnuniyetini çevresiyle paylaşıyor olması. Bu noktada hakikaten üniversite olarak çok iyi neticeler aldığımızı söyleyebilirim ki Bunun en önemli göstergesi burada sadece bir takım iddialarda bulunmamak için TÜDA sonuçlarına referansla bulunmak istiyorum. Yükseköğretim Kurulu tarafından geçtiğimiz yıl içerisinde yapılan ve üç yüz bine yakın öğrencinin katılmış olduğu öğrenci memnuniyeti anketinde saha çalışmasında ortaya çıkan sonuçlar, üniversitemize gelen öğrencilerin süreç içerisinde memnuniyetlerinde çok pozitif bir artış olduğunu gösteriyor ve Türkiye ortalamasına bakıldığı zaman ilk çeyreklik dilim içerisinde öğrencilerimizin gösterdiği memnuniyet yer alıyor. Bu bizim için övünç verici bir durum. Tabii biz üniversitemizde başarı hikayelerimizin tamamını bir biçimde öğrencilerimizle ilişkilendirmeye gayret ediyoruz. Tabii güçlü başka yanlarımız da var ama bu yanlarımızın hepsini de bir biçimde öğrencilerimizin içerisinde yer aldığı şekilde takdim etmeye özel bir gayret sarf ediyoruz. Ve bu nedenle yapmış olduğumuz projelerde, çalışmalarda, etkinliklerde, uluslararası eylemlerde hep öğrencilerimizi merkezde tutmaya, onları görevlendirmeye, dahası öğrencilerimizin bu konularda sorumluluk üstlenmesine özel gayret sarf ediyoruz. Burada anahtar e, işlev gören unsurlardan bir tanesi öğrenci toplulukları. Üniversitemizde son dört beş yıldır yaklaşık yüze yakın farklı toplulukla her sene yüzlerce etkinlik gerçekleştiriyoruz. Tabii geçtiğimiz yıldan itibaren bunlara Gençlik Spor Bakanlığımızın da destek vermeye başlamış olması çok çok önemli bir açılım oldu. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. ÜNİDES proje başlığı biliyorsunuz öğrenci kulüplerini ve topluluklarını desteklemek üzere oluşturulmuş bir başlık. Bu başlık altında da Türkiye'de en fazla e, proje önerisi sunan ve en fazla proje alan üniversitelerden bir tanesiyiz. Bunun da mimarı öğrencilerimiz. Tabii öğrencilerimizin ulusal nitelikte, uluslararası nitelikte, bilimsel, sosyal, sportif yarışmalarda görünür olmasını sağlamak için de kurumsal olarak çok ciddi girişimler yapıyoruz. İlk dört yılımızda biz yönetim olarak bu anlamda iyi bir sınav ortaya koyduğumuza inanıyoruz. İkinci dört yılımızda tabii çıtayı daha yükseltme azmi içerisindeyiz. Bunu yaparken de belirlediğimiz temel misyonlardan bir tanesi uluslararasılaşma vizyonumuz olacak. Uluslararasılaşma vizyonumuz çerçevesinde öğrencilerimizin uluslararası hareketliliğini, etkileşimini, üniversitemizin uluslararası görünürlüğünü en üst seviyeye taşıma kararlılığı içerisindeyiz. Bunun bir boyutunda da uluslararası öğrenci sayısının tabii e, mütemadiyen artan sayının arzu ettiğimiz e, zirve noktaya ulaşması. Şu anında bini yaklaşmış durumda uluslararası öğrenci sayımız. Bu sayıyı da iki bin beş yüz üç bin bandına kadar da yükseltmek için düzenli bir çalışma yapacağız. Tabii bunların hepsinin içerisinde bu öğrenci memnuniyetini temin edecek en önemli şeylerden bir tanesi, yine TÜDA'ya referansta bulunacak olursak, öğrencilerin en çok istediği şey, özellikle kampüs yaşamındaki öğrencinin en fazla talep ettiği şey sosyal, sportif, kültürel faaliyetler. Zaten öğrencinin dört duvar arasında aldığı eğitimi farklılaştıracak, diğerlerinden farklı kılacak olan şey sınıf dışı etkinlikler. Bu öğrencilerin kişisel gelişimi, bireysel gelişimi, sosyal gelişimi, ruhsal gelişimi açısından son derece değerli. Hatta bu tür etkinliklerin öğrencilerimizin bilişsel gelişimine de çok önemli katkısı olacağını söylemek bir iddia olmaz. Çünkü bunları destekleyen çok sayıda zaten bilimsel çalışma var. Onun için biz başında sportif aktiviteler, düzenli fiziksel aktiviteler olmak üzere sosyal faaliyetleri çeşitlendirmek için büyük bir gayret sarf ediyoruz. Bunu da yaparken planlayan tarafta, uygulayan tarafta öğrencilerimizin rol üstlenmesini önemsiyoruz. Yani biz yaptık siz katılımdan ziyade siz planlayın, siz yapın, biz katılalım, hep beraber ondan faydalanalım ilkesini benimsiyoruz. Ee, bu öğrenci odaklı yaklaşımın da çok pozitif sonuçlarını görüyoruz. Bu yaklaşımın içerisinde az önce söylediğim gibi sportif etkinlikleri görünür kılmayı arzu ediyoruz. Bu yönde çalışmalar yapıyoruz. Üniversite olarak Şampiyonların Üniversitesi mottosunu benimsiyoruz. Bu çerçevede rol model olacak öğrencileri üniversitemize getiriyoruz. Şu anda ağırlıklı lisansüstü eğitimde olmak üzere çok sayıda milli sporcu da üniversitemiz bünyesinde eğitim öğretimlerine devam ediyorlar.
Öğrencilik zamanınızda sporculuk, spor vizyonunda bulunduğunuzu, spor aktivitelerinde bulunduğunuzu düşünüyoruz.
Evet.
Varsayımında bulunuyoruz. Üniversite Sporları Federasyonumuzun altında bir organizasyonda ya da üniversitenizin bir organizasyonunda bulundunuz mu? Bunun spor kariyerinize, sporculuk vizyonunuza etkisi nedir?
Tabii ben e, e, ilk öğretimden itibaren Ankara'da yaşadım ve e, Organize spor faaliyetlerinin içerisinde yer aldım. Çok uzun yıllar tekvando sporuyla iştigal ettim. Ulusal ve uluslararası ölçekte sporcu, antrenör, idareci olarak çeşitli pozisyonlarda çalıştım. Üniversite öğrenciliğim zamanında da mesela badminton sporuyla tanıştım. Ben İngiliz Dili Edebiyatı bölümü mezunuyum ama seçmeli derslerimi Spor Bilimleri Yüksekokulu'ndan almıştım o dönemde. O dönem içerisinde badminton sporuyla tanıştım. Türkiye'de de doksanlı yıllarda badminton yeni yeni tanınan bir spordu. Antrenörlük belgesi aldım, liglerde oynadım. Tabii üniversiteyi temsilen bir e, üniversiteler arası yarışmada yer almadım. Ancak üniversite mezuniyetinin hemen sonrasında Kırıkkale Üniversitesi'nde göreve başladığımda orada aktif sorumluluklar aldım. Bunlar öncelikle üniversitemizin badminton takımını hazırlamak, üniversiteler arası yarışmalara götürmek, tekvando yarışmalarında görev almak gibi bir takım sorumluluklar üniversitemiz adına üstlendim. Akabinde e, Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu'nda teknik kurulu üyesi görevi üstlendim. Hem tekvando branşında hem badminton branşında temsilcilik rollerim oldu. Tabii badminton il temsilciliği e, yapmam münasebetiyle de üniversiteler arası faaliyetle ilgilendim. Dolayısıyla üniversitedeki sportif faaliyetlerin ve e, üniversite sporları faaliyetlerinin hep çevresinde oldum. Tabii e, Türkiye Bocce Bowling ve Dart Federasyonu Başkanı iken de branşlarımızın üniversitelerde yaygınlaşması için bir takım çalışmalar yaptım. Ve başkanlığımdan önceki dönemde, daha önceki başkanımızın idaresi döneminde üniversite sporları bünyesinde bowling daha uzun süredir yapılıyor. Bocce ve dart branşlarının da Türkiye Üniversite Sporları takvimine alınmasını temin ettik. Dolayısıyla Üniversite Sporları Federasyonu ile hep çok doğrudan da olmasa bir ilişki içerisindeydik. İçerisinde bulunduğum üniversitelerde de sportif faaliyetlere katkı sağlamaya gayret ettik. Kırıkkale Üniversitesi'nden sonra zaten Bartın Üniversitesi'nde görev yaptım. Orada Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'nun kurucularından bir tanesiyim. Orada görev yaptığım süreçte de zaten çok yaygın bir biçimde hem Üniversite Sporları Federasyonlarının faaliyetlerine hem de diğer federasyonların faaliyetlerine öğrencilerimizle hem katılımcı olduk hem de çeşitli organizasyonlara ev sahipliği yaptık.
Tanıtım gecesinde bahsetmiş olduğunuz Spor Dostu Kampüs vizyonunu ele almak istiyorum.
Evet.
Bu bağlamda Spor Dostu Kampüs vizyonu ulusal başarıyı uluslararası başarıya taşıyacak bir köprü görevi görmekte midir? Spor Dostu Kampüs vizyonundan bahseder misiniz?
Ya kesinlikle görecektir. Tabii Spor Dostu Kampüs'ün birincil önceliği performans sporcularını daha yukarıya taşımak değildir. Öyle bir misyonla geliştirilmiş bir proje değil. Projeyi zaten olgunlaştırırken hem Gençlik Spor Bakanlığımızın hem Yükseköğretim Kurulumuzun temel amacı sağlıklı yaşam davranışlarının benimsenmesiydi. Bu çerçevede bu proje olgunlaştırıldı. Yani en azından üniversiteye kadar bu tür davranışları kazanamamış kardeşlerimiz e, örgün öğretimin içerisinde yer aldığı, belki son dönemeç olan üniversite yüksek öğretim yaşamı içerisinde düzenli fiziksel aktivite yapma, sağlıklı beslenme, sağlıklı düzenli uyuma, bunlar en önemli parametreler. E tabi zararlı alışkanlıklardan, bağımlılıklardan uzak durma prensiplerine matuf olmak üzere Spor Dostu Kampüs projesi hazırlandı. Tabii Gençlik Spor Bakanımız da, Yükseköğretim Kurulu Başkanımız da konuyla çok yakından ilgileniyorlar. Buradaki amaç özellikle kampüslerde bulunan öğrencilerin daha bu konuda daha verimli hale gelmesi, kampüslerden daha fazla faydalanması, kampüslerde bu alışkanlıkları sağlayacak planlı, organize e, faaliyetlerin, projelerin daha sıklıkla yapılması, katılımcıların sayısının artırılması, buna uygun tasarımların, etkinlik tasarımlarının artırılması ve tabii ki fiziksel altyapının da buna uygun olarak düzenlenmesi, tasarımlanması bu projenin temel misyonu ve böylelikle dediğim gibi örgün öğretim yaşamının belki son düzlüğünde kariyer basamağına geçmeden önce öğrencilerimizin sağlıklı, düzenli, disiplinli yaşamayı, öz disiplini sağlamayı öğrenmesi açısından bu projenin çok önemli katkıları olacak diye düşünüyoruz. Üniversitede mesleki gelişim, kişisel gelişim noktasında pek çok çalışmalar zaten yapılıyor. Kariyer ofislerimiz çalışıyor, diğer rektörlük birimlerimiz çalışıyor, S K S çalışıyor ama işte bunları taşıyacak, köprü görevi görecek olan şey bizim Spor Dostu Kampüs projemiz. Bu projeden tabii çok şey bekliyoruz. Biz de federasyon olarak projeye katkı vermek adına elimizden gelen çalışmaları yapıyoruz. Şu anda olgunlaştırmakta olduğumuz bir iki kampüs ve kariyer etkinliği projemiz var. Bunları da kısa zamanda tüm üniversitelerimizle paylaşacağız. Spor Dostu Kampüs'ün biraz daha geniş bir biçimde yapılan uluslararası versiyonu, F I S U'nun düzenlediği, Uluslararası Federasyon'un düzenlediği Healthy Campüs'ün biz Türkiye'de yetkili aracısı haline geldik. Dolayısıyla bu ikisini Birlikte kullanmak suretiyle başta düzenli fiziksel aktivite, sportif çalışmalar olmak üzere öğrencilerimizin sağlıklı yaşam davranışlarını kazanacağı faaliyetleri görünür hale getirip, artırıp bunları denetleyecek, izleyecek mekanizmaları oluşturup bu konuda üniversitelerimizi de kendi aralarında yarıştırmak istiyoruz. Yükseköğretim Kurulumuzun vizyonu bu. Bu vizyona da biz hizmet etmek istiyoruz. Bu çerçevede kendimize de bir misyon aldık. Çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte geçen yıl itibariyle başlatılmış olan Spor Dostu Kampüs'te yeni seviyeleri, yeni uygulamaları da üniversitelerimizde paylaşacağız. Bütün bunların da en sonunda üniversite öğrencilerimizin hem daha iyi yetişmesi, kariyer yaşamına daha sağlıklı hazırlanması <clears throat> hem de üniversitelerimizdeki memnuniyet oranının artırılması açısından önemli olduğunu düşünüyoruz.
Verdiğiniz cevaplar için teşekkür ediyorum Sayın Rektörüm. Evet arkadaşlar, Sporun Enleri Spor Dostu Kampüs Vizyonu programımızın da sonuna geldik. Çekimde Hakan Çağlar kardeşim, sunumda ben ise Rahmi Türkoğlu sizlerle birlikte olduk. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.